Oksijenli saç ekimi nedir?
Oksijenli saç ekimini neden kullanıyoruz? Kişilerin operasyon sonrası 15 günlük dediğimiz kabuklanma evresini çok daha kısa bir süreye düşürmek, işte 8 gün gibi kısa bir sürede normal hayatına dönmelerini sağlıyoruz. Daha sonrasında da bir yılda çıkacak olan saçın 6 ay gibi kısa bir sürede %80'ini %90'ını çıkmasını sağlıyoruz. Operasyon sürecinde ise ilk önce iğnesiz lokal anestezi ile çok daha rahat ve konforlu bir operasyon süreci başlamış olur. Sonraki süreç ise FUE tekniğiyle alım yapıyoruz. Sonra kişiye özel ya lateral slitle ya da DHI tekniğiyle uzmanlarımızın belirlemiş olduğu tekniklerle kanal açma işlemi başlanır ve sonrasında ekim kısmına gelir. Oksijenli tedavi başlar. Oksijenli tedaviyi 15-20 dakika boyunca kişiye oksijen uygularız. Bu da oradaki daha verimli bir hale getirmemizi sağlar. Sonunda operasyonumuz bitmiş olur. 2 gün sonra ilk yıkamasını gerçekleştiririz ve bizim vermiş olduğumuz losyon ve şampuanla 15 gün boyunca saçlarını yıkamasını isteriz. 6. aya geldiğinde kişinin %80'i saçlarına çıkmış oluyor. Saç ekimin dışında diş tedavileri, plastik cerrahı, medikal estetik, bunların yanında da turizm amaçlı otel konaklamalarında ve havalimanından karşılama gibi hizmetler veriyoruz. Karar veremeyen ve erteleyen bütün hastalarımız için call center'ımız 7/24 sizlere hizmette bulunmaktadır. Sizleri mutlaka bekliyoruz.